Size selam dostlar. Hepiniz Readyornot'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bünyamin hoş geldin, Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, tableti açalım. Ben görevi önden hazırladım.
Açık.
Görevimiz fil operasyonu. Kaosu düzene getir. Tüm sivilleri kurtar.
Bende
He?
zanlılar gözükmüyor bende.
Bende de gözükmüyor şu an, evet.
Beyaz ekran.
İki tane sivil gözüküyor. Zanlılar demek ki tehlikeli.
Zanlı sıfır yani.
Zanlı yok.
Zanlı hakkında bilgimiz yok. Anlaşılan o.
Büyük ihtimal
Siviller hakkında bilgi.
onu gösteriyor. Hadi gidelim o zaman.
Şimdi 3 ana giriş varmış. 3 girmiş.
Ben bakmadım ona. Direkt gireceğim.
Ekip lideri demiş ki 3 aynı anda girmesini istiyorum. Vardığımız zaman en kısa bölgeyi temizleyeceğiz.
Ön kapıdan
Şimdi haritada bakalım 3 giriş nerede?
biri sağda, biri solda.
Bakayım.
4 giriş var aslında.
Bir arkada galiba.
1, 2, 3, 4, 5 giriş var.
3 giriş var.
Arkaya gitme yolu yoksa. Yan taraflarda merdivenlerin orada şey var.
Şimdi bizim gireceğimiz yer belli. 3 giriş var bizim girebileceğimiz yerden.
Ön kapıdan girin diyor.
Diğer taraflara geçemiyoruz galiba. O yüzden 3 giriş var.
Büyük ihtimal. Hadi gidelim araç başına. Gidince göreceğiz.
Aynen öyle.
Bende ne vardı acaba ekipman, hiç bakmadım.
En son bölümden ayarlamıştık onu ya. Gel benim ya, araç başına burada.
Hangi araca?
Arkadaki araca.
Tamam.
Ben polis aracıyla geliyorum. Siz SWAT'a gidebilirsiniz.
Tamam. Ben SWAT'la gidiyorum.
<laughs> Diyormuş.
Ben de SWAT'la gidiyorum ya. Zırhlı araba güzel.
Ding ding.
Yes sir.
%37'de kaldı ya.
46 kaldı benim de.
37 mi? %100 benim. Bekliyorum.
46 benim de.
Hadi hocam neredesiniz ya?
Yüklendi.
Ben girdim.
%100 oldu benim.
Evet arkadaşlar.
Bir kişi.
Aracı motivasyon konuşması. Kim yapmak ister?
Ben yapmam.
Ben de yapmam. Sana kaldı Enes.
Yine bana kaldı. Abi öldürün. Açmayın. Ben sağdan direkt gidiyorum vallahi abi.
Bak abi. Hemen arkandayım, geliyorum.
Pink yiyorum lan ben ufaktan.
Bende yok.
Bende de yok.
Çok ufak.
Heh, ben de yaşadım şimdi ufaktan. Oba, o kapı niye aralıklı? Dikkatli ol.
Aralıklı mı geç?
Girdim. Hop.
Dikkat et.
Güvenlik görevlisini yaralamışlar.
Evet yazıyor zaten.
Bende kalkan var mı?
Okumadım
Ha bende kalkan var.
Bende var.
Hepimize kalkınması lazım şu an.
Burada bir kan lekeleri var.
Bu tarafta da var kanka.
Allah, arkamdan sıkıyor şerefsiz. Masanın öbür tarafına atamadım ya.
Çok ağır yaraladım.
Arkadan geldi ya.
Ben öldüm sen öl. Neyse.
Daha ana girişe girdiğimize düştük bak.
Olur öyle şeyler. Acemiliğimize geldi. Sıkıntı yok bu görev.
Boş çıktı. Uzun zamandır girmiyoruz ya.
Yani bu. Yani.
İlerliyorum.
Sol kapıyı yine kapatmaya çalışacağım.
Bence soldan gidelim mi? Sağ kapı çok büyük çünkü. Biz bunları arkalayalım kanka. O oradan girin demiş ama ben soldan.
Hop. Sol müsait ama çiftle girelim hocam. Sessiz girelim.
Ses var.
Arkaya takozlayayım dur ben.
Takozla. Pardon.
Sağda bir merdiven var.
Gördüm. Bura bende, sen merdiveni kontrol et.
Burada başka kapı yoksa merdiven mi var?
Bir tane daha var. Tam karşında var.
O zaman ben takoz atıyorum bu ikisine.
Merdiven var.
Merdivenden yukarı çıkalım. Üstten aşağı temizleyerek gelelim.
Öyle mi yapalım?
Hı hı. Beni koruyun ama bunu şey atarken.
Geri geri. Yok, kapının arkası biri var.
Sağ taraftan yemeyin.
Biri var kapının arkası.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Aa, senin gölgenmiş pardon. Çok özür dilerim.
Şu ileriye doğru bakacağım bir.
Yemin koşuyorsun sanki.
Merdivendeyim kanka şu anda kendim.
Allah Allah. Ayak sesi geliyor.
Evet.
Sola
Bekliyorum.
Sol kapı açık.
baktım.
Kendim merdivene sabitledim ya şu an.
Sol kapı açık. Dikkat et arkana.
Çık çık geri çık kanka.
Kapıyı kapatıp.
Burası değil. Burası çok değil.
Oo, çok açık.
Çok açık ya. Devam ediyorum.
Tamam. Hemen gidiyoruz. Burada kapı kapalı ama kameralar acaba çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Kamera var. Burada iki kapı var yalnız.
Soldakini takozlayayım, buradan girelim.
Öyle mi yapalım?
Yani bence de.
Tamam, sen kapıyı tut.
Ben, kapı bende, soldaki takozlayayım.
Biz sol takozlayalım.
Sen kapıya nişanlı kal. Ben takozları
Aldım şu an. Çapraz nişan aldım.
koyduk. Sessizce gidelim de duymasın içeride biri varsa. Kapı altı var mı bize?
İyiyim. Yok.
Yok.
Ben şu şeyi açarım ben, maymuncuk var.
Kapı kilitli. Açıyorum şu an.
Okey. Merdivendeyim, aşağı bakıyorum.
Yok.
Flashla. Neredesin? İyiyim. Flashla.
Buradayım. Yaklaştıracağım.
Flashla ve aç kapıyı. Gir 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 gir.
İçeriden sesler geliyor.
Ses verdi, hızlı gir. Soldan ses geldi.
Sivil.
Başka bir ses daha geliyor.
Sadece sivil olmuyor diyor. Kapı açık burada.
Karşıda sivil var gene. Kapıda. Oo, çok büyük. Dikkat edin.
Kapı büyük Bünyamin.
Sol taraf müsait gibi görünüyor.
Buradayım.
Kalkanla çıkarsan güzel olur.
Bence de.
Çıktım.
Sola müsait gibi de sağ tarafa dikkat et. Merdivene ben bakıyorum şu an.
Burada iki merdiven var yalnız.
Tamam. Solundaki bende şu an.
Bu öğrenci gibi.
Sağdaki de bende.
Burada kapı açık.
Aşağıya bakacağım bir.
Biri merdiveni tutsun.
Merdiven ikisi de sakin. Boş yani.
<clears throat> Rehine geldi.
Bir
Burada kapı açık. Biri benim arkama gelsin.
Hemen geliyorum.
Burada biri daha var.
Bir de yaralı.
Sivil. Arkamda var mı biri?
Yok yok. Ben varım.
Tamam.
yok yok, ben varım.
Hayır, şey olarak yok dedim.
Onu bağla.
Arkam.
Onu bağla. Koridora kalkan al.
Evet. Evet.
Sana fuck bu kafa. Koridora kalkan. Koridoru tutun.
Sağdaki kapı açık.
Hayır, tamam. Sesler geliyor içeriden.
Kanka bir şey değil. İçerideyim.
İçeride ses geliyor.
Reyne var. Dur dur, Reyne var. Ne? Kim vuruyor?
Kimse vurmadı.
Kim ben vurdum lan?
Kim bu? Ateş ettin mi ki sen?
Bak şurada içeride adam var.
Bilmiyorum ki.
Düşürdüm. Ama bir ses daha geliyor, hazır olun. Kapıya dikkat edin.
Reyne'yi bağlıyorum.
Arkanda da kapı var. Arkada kapı bende. Burada da bir rehine var.
Bu kapı açık.
Reyne'yi aldım.
Tamam.
Yukarıyı kapattım.
Diğer kapı bende. Burada kapı açık. Tamam.
Aç kanka.
Şu o kapıyı açma, arkadaki kapıyı aç. Arkadaki kapıya dikkat et. Bak orada değil, orada değil.
Açmış mıyım?
Şurada şurada. Arada bak, merdivenin orada.
Açıktı zaten.
İlerideki kapıya dikkat et.
Bunlar kim?
Biri sivil, ben düşürmedim.
Aha siktir ya.
Diğerini ben düşürdüm. Adam mı var?
Adam vurdu.
Görev devam.
Devam.
Sıkıntı yok görevlerde.
Yedirince düşebilir belki.
Bildirdik. Düşmedi.
Bildirdiyseniz düşmedi.
Koridorun sonundan ses geliyor.
Sıkıntı yok.
Aynen. Aha birini daha vurdular.
Oo, görevlerde yeni bir eklenti görüyorum. Bomba tehditlerini etkisiz hale getirin diye.
Bomba mı var? Ben bomba görmedim.
Hı.
Bomba var bomba.
Evet şimdi düştü bana tablete. Kapılara dikkat edin beyler.
Oo burası çok
Ne taraftasınız?
Neredesin?
İçeride hala galiba.
Bu ilk girdiğimiz yerdeyiz. İçerideydim ben.
Gel gel.
O zaman yukarı çıkacağız.
Gel.
Yukarı.
Yukarı çıktım. Ana girişin oradayım.
Buraya gitme abi. Çok geri gitmişsin. Kapıyı kapattık zaten.
Siz ne taraftan gittiniz bakayım ya. Aç şu kamerayı.
Ha, geldin abi, geldin, yanındasın bak.
Gördüm. Gördüm tamam.
Gel abi gel, buradayız.
Kapı kilitli.
Gel.
Allah!
Nerede? Nerede?
Gözüm bokuma karıştı.
Öldü.
Düşürdü. Öldüm.
Nerede?
Oha.
Hemen köşeye döner dönmez karşınıza gelecek zaten.
Burada mı?
Hmm.
Nasıl burada lan? Az önce Ahmet geçti.
Orada. Yol dümdüz devam et karşıya.
Lan neredeydi?
Öbür taraf, öbür taraf kanka. Gir kapıdan gir. Bak orada.
Lan öleceğim şimdi.
Geldim geldim.
Tam karşında.
O değil.
Orada bir yerde.
Solda solda. Solda.
Sola mı kaçtı?
Hı hı.
Tam karşıma denk geldi.
Açık kapıya doğru koştu. Açık kapıya doğru koştu. Açık kapıya doğru koştu. Yeşil kapı.
Of buradan aşağı merdiven.
Evet, kaçırma.
AP'de kurşun bitirdi. Biri daha sıkıyor. Sanki.
Aşağıda sağda. Ahmet dikkat et sağına. Altında biri var. Ses geliyor.
Yo.
Bilmiyorum.
Bırak artık. Ne oluyor lan? Ahmet solunda. Önümüze geldi.
Ya yan kapıdan koştu direkt. Açıktan koşarak gitti de. Bizim yanımıza gelse daha iyi.
Aynen öyle.
Ve biz oradan çıktık biliyor musun?
Aşağıda şeylere bakıyordum ya. Odaya bakıyordum ben.
Abi bizden ayrılma.
Looter'a yukarı çıkmışsınız.
Bizden ayrılınca düşüyoruz. Gene soldan girelim. Sağ kapı çok büyük.
Tamam, ilerliyorum.
Tamam.
Ben daha yeni mezun oldum. Gene üniversiteye geldik ya.
Bu kapı kilitli.
Açarız. Ses verdim.
Açtım.
İçeriden ses aldılar. Gir abi içeri. Gir abi gir. Ses verdik artık. Yavaş girmeye gerek yok. Sol kapıyı takozlarım ben. Siz sağdan devam edin.
Tamam.
Tamam. Enes sol bende.
Merdivenden
Bir şey göremiyorum.
Ben şeydeyim, meydandayım.
Gördüm, arkandayım hemen senin de.
sağdan gitsek daha iyi. Orası çok büyük.
Sağda iki kapı var.
Aslında burası daha mantıklı gibi geldi bana.
Ben arkaya takozluyorum.
Tamam. Meydanı aldım ben. Gardımı aldım, bekliyorum.
Ama burada bir kapı daha var.
Hello.
Dikkat edin.
Kimse yok güvenlik görevlisinden başka.
Yine de.
İyi güzel.
Evet. Burada reportlanacak bir şey var mı?
Hazırsanız gelin.
Geliyoruz bir dakika.
O kapıyı şey yaptık zaten. Kalkana çıksana abi. Bizim için daha kolay olur. Ha bomba.
Bombayı buldum bu arada. Biri beni korusun.
Bir saniye abi, takoz atayım şuraya da. Üste odaklı
Biri beni koruması lazım. Bombaya geçtim ben.
Sola bakıyorum abi. Merdiveni görmesem de.
Bomba tamam. Şurada bir kapı var, bir dakika.
Kapı açık sağda. Bu kapıyı takozladım. Gitme gitme, takozladım.
Bu kapı kilitli.
Takozladım zaten.
O zaman sağdan devam ediyorum.
Hı hı. Kapı açık, dikkat edin ilerideki kapıya.
Arka bende. Merdivenler.
Ses geliyor.
Tuvaletteyim. Burada yok.
Yalnız bu çantaların yanından geçerken de dikkatli geçelim de tuzaklama olabilir. Sadece kapılar değil yani. Orada dışarı çıkıyor.
Burası bahçeye çıkıyor da. Acaba. Koridora dikkat et, koridora dikkat et.
Sivil var. Sivil alıyorum.
Burada bende. Sıkıntı yok. Üst tarafını kontrol edeceğim. Temiz.
Burası yine meydana çıkıyor. Oğlum nasıl bir yer burası ya?
Hop sağdan ses geldi.
Üste. Üst,
Şimdi kontrol ettim, hiçbir şey yoktu.
üst katta.
Tamam, ilerliyorum ufak ufak.
Bekle. Dur. Sakin.
Merdiven alacağım.
Sağ merdiven bende sıkıntı yok şu anlık.
Kapı açık burada.
Enes geri.
Üst kat çıkıyor.
Geri. Geri. Tepende. Tepende.
Tamam.
Tependen sıkıyor. Allah vuruluyorum.
Kapı kapı.
Kapı.
Vuruluyorum.
Düşüyordum.
Ağır yaralıyım.
Aşırı yaralandım.
Allah içeri yatın dedim. Yukarıya git.
Benim o kapıyı kim kapattı lan?
Bilmiyorum.
Kalır Enes.
Olmazsa.
Dön arkana.
Yukarıdaki tamam mı?
Bir taneyi teslim alıyorum.
Tamam.
Ben şu içeridekini almam lazım.
Lan vuruluyoruz.
Gelin.
Karşıda. Yeşil kapı.
Nerede kal?
Mermi bitti. Karşıdaki yeşil kapı. Düştü galiba. Yok düşmedi. Ama ağır yaralı.
Ben bunu aldım.
Yukarı çıkacağım.
Bekle abi bekle. Acele etme.
Sını.
Hop gördüm adamı.
Ot.
Bünyamin abi bizde kal.
Sıkıntı yok.
Tamam yanındayım ben.
Sıkıntı yok diye abi düşmeyelim.
Yok yok şu an sakin. Temiz.
Toplanalım. Toplanalım.
Gelin merdivene. Merdivende bekliyorum.
Gel abi gel, aşağıdayız biz. Aşağıya alıyoruz burayı.
Tamam biliyorum. <clears throat> Yukarıdaki.
Gel abi gel. Yukarıyı boş ver, buradan çıkarız.
<clears throat> Yukarı geldim diyecektim. Konuşamadım pardon.
Burası temiz.
Şu merdiven alın siz, koridora bakalım bir.
Kapıyı yine kapatalım kapıları da.
Burayı açayım abi.
Tükürdüm çocuk. Pezevenk. Ayak seslerimizden etkileniyorlar.
Ama kadar vermeyeceğim. Yok. Evet.
Bunlar dışarıdan geliyor bu arada.
Nedir buradaki durum?
Ama iyi, temiz gibi.
Burası direkt bizim koridora çıkıyor. Gene de dikkatli çıkın.
Her an gelmiş olabilirler koridora.
Dur dur. Takoz alayım dur. Ha, dur takoz atıyormuş. Ha.
Hı. İyi mi sen? Ağır yaralısın, bir geri git.
Sıkıntı yok kanka ya. Koridor bende zaten.
Açıyorum, açıyorum.
Aç. Hazırda bekliyoruz.
Takoz mu burası ya?
Arka taraftan kontrol edeyim bir dakika.
İçeride ses geldi. Dışarıda diğer kapının diğer tarafı ses geldi.
Öbür taraftan dolanıp bakacağım.
Acele
Aynen en
Arkalanmıyor.
etme, acele etme.
kontrollü ol. Hep beraber gidelim. Beraber gidelim abi. Bünyamin abi koşuyorsun.
Farkındayım biliyorum. Buradan kontrol edeceğim köşeyi.
Abi
Temiz burası.
Burada kimse yok.
Ses geldi ama işte.
Kapı burada işte. Bak takozu da burada. Gideceğimiz, uğraştığımız kapı.
Tamam.
Takoz al istiyorsan.
Ha, takoz al burada.
Lazım olur.
Alamıyorum, gözükmüyor bende.
Bir dakika ben deneyeyim bir de. Bir müsaade et bana.
Tabii ki abi.
Burası girdiğimiz yer.
Aldım.
Merdivenden çıkacağız abi.
Aldım takozu.
Tamam, sende kalsın abi. Soldan çıkıyorum.
Sağdayım.
Sağdaki köşedeki kapıya dikkat edin. Ben oradan birini düşürdüydüm ama.
Burada birkaç kapı açık.
Soldan ses
Vay.
Ses.
geliyor.
Duydum.
Gördüğünüzü vurun abi, acımayın. Bir bomba daha var.
Tamam. Karşı koridor. Aha burada.
İki tane sivil var koridorun sonunda. Odadayım arkadaşlar. Bomba çözüyorum.
Tamam. Diğer odadan çıktı.
Bomba çözüyorum.
Tamam. Rehinenin çıktığı odayı kontrol ediyorum Enes. Senin karşı tarafındaki oda.
Bomba tamam.
Temiz.
Dön arkana. Lan ne vuruyorsun?
Pardon. Pardon pardon.
Ne işareti söyle lan?
İstemeden oldu. Cam. Ama camda
Camlı camlı girsin. Birini ben alıyorum.
birini ben almaya çalışacağım da dönsün artık ya.
Hadi iyi gidiyoruz arkadaşlar, iyi gidiyoruz. Bildir onu.
Arkadaşlar bomba tehditleri iptal. Göre kalmadı. Bütün bombaları çözdük.
Ahmet neredesin?
Sivili kurtarıyorum.
Bak bir yanlış telaffuzum olmuş olabilir.
Bir sivil aldım.
Koridordayım.
O koridordaki sivil alsanıza, gömlekli adamı.
Aldık. Aldık.
Aldım şu an.
Hop.
Şu solda,
Lan.
Allah'tan Allah'tan iyi ki duvara denk geldi ha.
sakin hocam benim.
Bünyamin.
Abi
Aklım çıktı bir an lap diye çıkınca odadan.
takoz yok kapıda.
Koridora gelin. Koridora gelin hadi.
Altta takoz. Takoz altta. Takozlanmış.
Ben gene takoz alamıyorum. Al abi.
Alamıyor musun, alayım mı?
Al abi ya, ben gene alamıyorum.
Üstünde olur belki ondan da.
Tamam, ikimiz de kapıyı. Hop temiz.
Demişse gelin koridora. Ses var burada.
Kadın varmış abi.
Rehine var. Rehine alıyorum şimdi.
Biz burada az önce sağlam mermi yemişiz. Yani şu an yakınımızda biri var.
Sivil görevi bitmedi hala.
Bir görev devam ediyor.
Yok şey olarak. Bak burada yerde kurşun izleri var.
Üstten taradı ya abi bizi.
Üst katta. Üst katta.
Tamam işte o yüzden burada bir yerde.
Buradaydı işte. Ben burada düşürdüydüm bunu. Kaçmış şerefsiz.
Ben aşağıda da çatışmıştım bununla.
Düşmemiş demek ki. Ben de aynı şekilde. Hatta düşürdü.
Bunun kanaması var.
Sanıyorum, kaçmış. Evet. Kaç.
Soldaki güvenlik kapısına bakıyorum abi önce.
Neredesin? Bünyamin oraya gir. Dikkatli. Oğlum bana sıkıyorsun.
Kapı da kapandı. Adamın üstüne. Lan kapı açıl. Aa, adam kapıya engel oldu. Bir dakika.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Biz az önce buradan gelmedik mi biz?
Bünyamin bak ya bize sıkıyorsun ya adam bize sıkıyor.
Yok. Yok kanka, şu anda bir sıkıntı yok. Kimseye sıktığım yok. Dikkat edin, adam size sıkıyor olabilir.
Aşağı kapılar.
Koridor temiz. Görmeye devam.
Koridorun sonunda büyüttüm ben. Bana ki.
Olabilir.
Kimse görmüyorum. Aha adam sesi geliyor, dikkat et.
Vurdum.
Düştü. Merdiven aşağısı dikkat et.
Bu taraf bitti. Geri başladığımız noktaya geri döndük.
Merdiven ben. Tersten geldik ya bu sefer.
Kanka burada kapı açık. Kapılar açık burada. Buranın kapısını biz mi açtık?
Aşağıdan ses geliyor.
Ben açıyorum şu anda ya bu kapıyı. Yan tarafta.
Bir şey soracağım. Aşağıdan ses geliyor.
Duydum duydum.
Duydum. Duydum. Burada bir rehine var.
Aha bak var lan. Kanka baktayım. Koridorun sonundan geliyorum.
Yan odayı aldım, ben de geliyorum hemen arkanızdan.
Aşağıyı temizlediğimiz alan, bomba aldığımız alan.
Bir şey diyeceğim. Kim var kütüphanede?
Benim ben.
Gel. Geri gel. Sana çok güzel bir şey, oyunun bug'ını göstereceğim.
Geldim. Allah Allah. Merak ettim şimdi bak. Bir ağlama sesi var. Bayan ağlama sesi var da nereden geldiğini çözemedim.
Bu kim?
Benim ya.
Şuradan aşağı insenize.
Oha.
Hadi canım.
Burası geldiğimiz nokta zaten.
Aa,
Takoz alıyorum buradan.
Alalım oraya girelim. Ya da koridora gidelim. Ses oradan geliyor ama.
Arkada duvar var.
emin olun.
Bahçeye çıkıyor burası.
Dikkatlice çıkalım.
Yok çıkmıyor çıkmıyor, geri gel. Önce içeri güvenli alalım abi.
Bence içerisi tamam.
Değil abi, sağ tarafı ana girişe gitmedik hiç. Ben buraya yine takas atıyorum.
Yani
Hı hı.
tamam.
Sağdan gideceğiz abi. Sağ kapıyı açmadık.
Burada bir tane kapı var.
Şurada.
Çünkü şu kapıyı açabilen biri var mı?
Burayı almıştık. Gel gel abi gel. Burayı açalım gel.
Neredesin?
Kapı kilitli. Kilitli.
Ha, ben kapıyı görmedim ki.
Aşağı açacağım.
Takoz var diyor. Takoz alamıyorum.
Dur bekle. Tamam aldım.
Aldı. Abi öyle direkt açılır mı ya? Elimde hiçbir şey yok. Daha şeye geldik.
Biz buraya girmemiş miydik?
Sivil burada.
Buranın üstünden geldik biz. Altından girdik şimdi.
Hayır abi.
Taş.
Buraya girmedik az önce. O bir önceki geldi.
Nasıl? Allah Allah.
İki tane var bundan.
Burada kapı açık.
Arka kapıya bakıyorum.
Tamam.
Burada bak, buraya takıldırmışız. Buraya nasıl girmemişiz biz ya?
Kanka nereye gidiyorsun? Şu kadını bulalım.
Yukarı çıkıyoruz abi.
Kadını bulmamız lazım.
Yukarı yukarı.
Arıyorum. Buldum. Buldum.
Bulduysan işaret verdi mi?
Yok, şu ana kadar herhangi bir işaret vermedi. Bağlıyorum direkt.
Ha.
Kaos düzen gelmiş bu arada. Sadece sivil kalmış.
Hadi ya.
Sivil mi?
Ha, kaos sivil gelmiş.
Evet, o zaman ben bahçeye çıkıyorum.
Hmm. Tamam.
Ya da çıkmıyorum.
Çık çık abi çık. Sivil arıyoruz.
Bahçede belki olmaz diye dedim.
Bizim SWAT aracı burada.
Bu polis memuru ayağından yaralı. Ama hiçbir şey yapamıyoruz.
Biz girdiğimiz ana kapıyı hiç bulmadık değil mi?
Ana kapıdayım şu an. Ana kapıdan sola doğru gittim.
Takoz var bu kapının arkasında. Dur alayım. Diyecektim, aldım.
Hah. Üniversite hop geri dön diyor.
Aldım. Geriye alt kat kaldı. Alt kat kaldı.
Dışarıya çıkartamıyor.
Dışarısı abi burası.
Hı? Üniversitenin dışına çıkartmıyor.
Takoz var altında.
Ana kapıdan geri giriyorum.
Aldım.
Orada birini mi gördüm ben? Ha sensin abi.
Bakayım.
Aman. Enes abiymiş.
O zaman geriye bir adam kaldı. Biz onu bulacağız. Nerede bu adam?
Tuvaletlere falan bakmadık galiba. Yok hepsine baktık gerçi.
Bu bildirilmiş.
En üst kattan tekrardan kontrol ede gideceğiz.
Bağıra bağıra geliyor mu? Bir şeyin arkasına da saklanmış olabilir.
Duydum.
Duydun mu?
Üst katta. Ben de senin dediğin gibi bağıra bağıra gittim ama sesini duydum da göremiyorum.
Kapıyı kilitledim.
Neredesin ablacığım ya?
Ablam acaba?
Abla abla sesini duydum ya.
Laboratuvarda kimse yok. Laboratuvar varmış. Oradan girdim.
Oraya baktık zaten abi.
Bak tamam, tamam. Belki kaçıp gelmiştir, gene bir kontrol et.
Arkadayım.
Ses buradan geliyor bak.
Ses büyük üst katta.
Üst katta da. Üst katın neresinde ama?
Üst katın sol kısmına doğru. Ben öyle hissettim.
Ben buldum galiba. Aynen. Buldum. 90, mutfakta abi, mutfakta.
Çatan kim? Görev tamam.
Bitti mi görev?
Lan niye vurdun?
Allah. Sen de beni vurdun. Benimki biraz daha etkili oldu. Adam bana kurşun sıkıyor diye bana vurdum.
Ben tavana sıkıyordum manyak.
Bir o kurşun bana geri sekti biliyor musun? Tavandan. <laughs> Vuruldum o sıra.
Aa, birini rapor etmemişiz.
Aa, aldık yine de iyidir.
Enes'i.
Beni rapor etmedin ya.
Senin mi?
Hmm.
Vurdu ya beni.
Sen öldün mü abi?
<laughs> Ben vurdum ya.
Hı? Öldürdü sağ olsun.
Ya bak ateş atarak geliyor tamam mı?
Ya.
Tavandan kurşun bana sekti. Dedim herhalde bana sıktı. Ben de ona sıktım o sıra.
Merkeze dönüyorum.
Tamam.
Manyak ya, beni vurdu.
Ama o kurşun bana nasıl sekti ben anlamadım. Normalde sekmiyordu kurşunlar duvardan.
Evet.
Sekiyor abi.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.